Hiçliğin içinde bir metafor oluyorum. Sağanak yağışlı bir hortum. Kayboluyorum. Saçlarım sarkıyor tenine. Kör oluyorum. Burnumdan kanlar damlıyor avuçlarına. Beyaz kadar temiz duruyor teninde. Kollarımca sarıyorum dünyayı. Uzun tırnaklarımla yırtıyorum göğü. Gördüğüm gökyüzü, ardımdaki sen. Ağlıyorum. Gözlerim gözlerinin içinde eriyor. Yitip gitmiş ruhlar bürünüyor çehremizde. Sahi biz de yitip gitmedik mi?